Ben geldim.
Ha, hoş geldin.
Dersin mi var?
Yok ya, yarım saat önce bitti. Çıkacağım şimdi ben de.
Ne oldu, konuştun mu Özgür'le?
Aa, konuştuk konuştuk. Onlar düzelttiler her şeyi, merak etme.
Gerçekten mi?
Evet, hatta Almila ile konuşmuş. Hiçbir sorun yok artık yani.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? O kadar anlattık Özgür'ün nasıl bir insan olduğunu. Hiç mi korkmamış? Hiç mi çekinmemiş?
Aslına bakarsan daha da iyi olmuş araları. Bu olay onları daha da bağlamış birbirine, biliyor musun? Bir seviyorlar birbirlerini, bir seviyorlar, anlatamam.
Ne hoş. Benim bir işim vardı, şimdi geldi aklıma. Sonra görüşürüz.
Tabii ya, sen keyfine bak. Bak bak.
Tebrik ederim, hemen barışmışsınız.
Ya ne olacaktı? Senin salaklıkların yüzünden bir de sevgilimden mi ayrılacaktım?
Bir kere seni bırakıp gittiğine göre senin söylediklerine inanmıyor, sana güvenmiyor.
Allah Allah, çok biliyorsun sen.
Yalan mı? Seven kadın ne olursa olsun bırakıp gitmezdi sevdiği adamı.
Tamam, söyleyeceklerim bitti mi?
Hiç anlamıyorsun değil mi? Neden bunları yaptığımı hiç anlamıyorsun. Seni hala seviyorum ben.
Ha. Vallahi benim bu numaralara karnım tok adacığım. Zaten daha alasını da gördük senden. Ama bak istiyorsan Önder'i kandırabilirsin ha. Hatta ona istediğin her şeyi yaptırabilirsin diyeceğim ama onu da yaptıramazsın çünkü her şeyden haberi var. Yani anlayacağın sana ayrılan sürenin sonuna geldik canım.
Bir dakika ya. Ne bu, oyun falan mı?
Pek bir oyun sayılmaz ama.
Yani seninkilerin yanında kesinlikle değil.
Sen kendini zeki falan mı zannediyorsun ya? Hadi biz kendi aramızda konuşmasak. Almila Özgür'e bir şans daha vermese belki, bak belki diyorum, bir süre daha bu saçma oyununu sürdürebilirdin ama...
Yok yok, onu da beceremezdi. Nasıl olsa patlardı.
Neyse işte. Sonuçta senin bu yüzünü görmüş olduk biz. Şimdi rica edeceğim, kibarca söylüyorum. Defolup gider misin hayatımızdan?
Ben de çok meraklıydım size.
Pardon. Yüzüğü alayım.
Al. Yalnız bu kadar kolay kurtulamayacaksın.
Tamam, tamam, tamam. Vallahi ucuz atlattın.
Ya çok özür dileriz Önder. Vallahi bizim yüzümüzden hayatın kararıyordu neredeyse.
Bir daha iyilik falan yapmayın bana arkadaşım ya.
Yok yok yapmayacağız zaten. Bu ilk ve sondu değil mi?
Aman iyi bari.
Affettin mi bizi?
Şimdilik. Gel siz yine bir şapşallık yapıp başınızı başka bir belaya sokarsınız o ayrı.
Aa Derin.
Selam. Geçen Suzan'la karşılaştık. Konu senden açıldı. Baharatçılığı bırakıp kafe açmışsın.
<laughs> Ya evet ya öyle oldu.
Hayırlısı olsun. Ben de bir gelip hayırlı olsun demek istedim.
Sağ ol, iyi etmişsin.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. <laughs> Özgür ya arkadaşla bizi tanıştırsana arkadaşım.
Evet, tanıştırsana.
E tabii tanıştırayım.
Şşş. Bak bu da eski sevgilin falan çıkarsa ben de kafanı kırarım ha.
Vallahi kafanı kırarım.
Ya yok ya, bu sadece arkadaşım gerçekten.
Ha iyi o zaman.
Derin Önder.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de.
Derincim bu da Almiloş.
Memnun oldum.
Oturmaz mısın?
Olur.